Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Vural. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta mod yüklenir onu göstereceğim. Şimdi kullanacağım oyunu, ay oyun diyorum, uygulamayı göstereceğim. İşte kullanacağım oyun, uygulama bu. Arkadaşlar bir de söylemeyi unutmayın. Bu sadece mobil, ya mo-, yok mobil değil de telefon ve tabletlerde geçerli. Ve Minecraft olanlar için. Şimdi gösterdiğim uygulamaya gireceğiz. Bu. Tamam. Şimdi ben hangi modu is-, indirmek istiyorum? Bir tane silah modu. Yani gun. Hayır, hayır, olmaz, olmaz. Hayır. Şimdi silah modu istiyorum. Gun yazacağız şuraya. Gun. Yani silahın İngilizce hali. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir sürü modlar var. Hangisini istiyorum? Teleport gun var. Ben bunu indirmek istiyorum. Böyle bir şey var. Bunu indirmek istiyorum. Şimdi bak, alt ona girince altta şurada kur yazısı var. Oraya tıklıyorsunuz.
Ezdi üstüne.
Evet, reklam çıkacak sonra. Sonra indirecek reklamı kapattığınızda. Şimdi burada Open Game yazıyor. Open Game'e basıp gördüğünüz gibi bizi Minecraft attı. Şimdi Minecraft'ın açılmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açılıyor. Hadi yüzde elli dört. Açıl. Tamam, hadi açıl be. Hadi. Evet, açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi içeri aktarma başlatıldı yazıyor üstte. Şurada. Başlatıldı. Teleport gun başarıyla içeri aktarıldı yazıyor. Tamam, oldu şimdi. Lan. Benim karakterim bozulmuş. Neyse. Aha, düzeliyor, tamam. Tamam, karakterim düzeldi. Şimdi o modu açmak için ya yeni dünyayı oluşturacaksınız ya da başka bir şey. Yeni dünya oluşturacaksınız ya da böyle bir şey. Tamam. Şimdi oyununuzun ayarları ya da yeni dünyayı açacaksınız. Böyle gözüküyor zaten mobilde. Hayatta kalma değil, yaratıcı olsun. Ee, normal, düz. Böyle yapın. Ama burada hileleri açmak gerekir. Hileleri etkinleştir. Tamam. Sonra gerekenler, koordinatları göster. Tamam, ben istiyorum. Ama siz açmayabilirsiniz. Bir de şu denemeler var değil mi? Denemeleri açmanız gerek. Hepsini açmanız gerek. Ben bunları bilmiyorum. Hangisini açmamız gerek bilmiyorum. Ama hepsini açınca hepsini açınca o modu etkinleşmiş oluyor. Etkinleştirmişsiniz oluyor. Ama daha etkinleştirmemişsiniz. Çünkü tam şurada bakın, altta gelince böyle eklentiler bölümü var. Davran paketlerini açacaksınız. Gördüğünüz gibi bir tane etkin. Sadece Minecraft doku paketi.
Ama paketlerime basıp gördüğünüz gibi burada indirdiğim şeyler var. Aa, gördüğünüz gibi burada indirdiğim mod var. Teleport Gun. Onu basıp üstüne etkinleştir butonuna basıyorsunuz. Sonra bunları bunları aldırış etmeden devam et. Ama bunu açarsanız başarılar gider diyor. Ben devam et diyorum. Kaynak paketlerinde de olması gerek olmalı. Kaynak paketleri. Tamam. Aç. Şunu da aç. Sonra gördüğünüz gibi her şeyi yaptıktan sonra Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra dünyayı oluştur ya da gir diyeceksiniz. Tamam, şu an dünyaya giriliyor. Evet, açtık arkadaşlar. Şimdi buradan bulacağız. O portal silah. Kışa yerine bakayım. Burada yok. Burada. Aa bakın. Burada. Tamam, bakalım işe yarayacak mı? Şu an oyun durdu. Çünkü böyle açınca bozuluyor. Evet arkadaşlar, şimdi atalım. Burada. Ana hiç bilmediğim şey çıktı ya. Bu ne? Vural Kral sıfır sıfır. Evet, lokasyon lokasyon. Olmuyor bir şey. Bu ne? Arkadaşlar ben galiba bir şey yaptım. Hiç bilmediğim bir şey yaptım. Ha. Evet arkadaşlar, böyle mod indirilir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Videoya like atmadıysanız like atabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ve sonraki videoda görüşmek üzere.